FimsampieCG kanalından herkese merhabalar arkadaşlar, ben Cem. Ee, kanalın ikinci videosuna hoş geldiniz. Daha doğrusu birinci videosu. Çünkü ben önceki videoyu saymıyorum. Deneme videosu. Ee, LoL oynayacağım. Bu birinci videoda ben LoL oynayacağım. Garen olacağım. Daha doğrusu Garen oldum. Ee, Garen'e oynayacağım. En düşük botta. Ee, gördüğünüz gibi en düşük botlarda zaten bu sadece bu karakterler oluyor. Ee, yani başlayalım. Diyeceğim başka bir şey yok. Ama tabii beklememiz lazım. Ben bekleyeceğim ama. <laughs> Abi bir dakika, o da yüz oldu. Neyse, ben oyun başlayınca ben size haber veririm. Evet, başladı oyun. Ee, şimdi hmm, ilk normal başlangıç eşyalarımızı alacağız. Bana bot gidin dediler.
Cesur ve adil ol.
Nasıl olsa en düşük botta oynuyoruz. Tabii ben videolarımda hep en düşük botta oynamayacağım. Başka e, şeylerde oynayacağım. İşte başlangıçta oynayacağım. Sonra orta seviyede oynayacağım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Böyle seriler yapmayı düşünüyorum.
Topraklarımızı korumak için.
Evet. Birisi daha gelecekti. Evet, midde ilk kişi.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Evet. <laughs> Bir dakika. Bakalım Rammus'a bakalım ne yapıyor. Orada. Ha, orada duruyor. <laughs> Üç kişi bitti. Birisi küfür edecek burada ama yani kim olacak bilmiyorum. Yani cam potu kullandı.
Minyonlar harekete geçti.
Oh be. Bu arada Garen aşağıda görüyorsunuz, hiç manası yok. Yani mana falan dolma, dolma sıkıntısı yok. Sadece süresinde birazcık, süresi birazcık uzun. Yeteneklerin dolma süresi birazcık uzun. Birisi benim yanıma gelecekti ama kimin geleceği belli değil şu an. Abi bir dakika, burada da geçmiştir doğru ha. Ben minyonları hafiften kesmeye başlayayım.
Hazırda bekliyorum.
Şu yayı kapatayım ben bir dakika.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Minyonlara yetenekleri kullanabilirim. Çünkü yani mana, mana sıkıntısı olmadığı için istediğim kadar yapacağız.
Zafer bekliyor. Korkmayın, geliyorum.
Tamam. Oyunu çabuk bitirmeye çalışacağım çünkü videonun süresi uzun olduğunda yani yüklenme sıkıntısı çekiyorum.
Kral adına.
Ben tek başıma burada ne olacağım ya? Sorun değil. İlk ben Q e, hep Q'ya vereceğim ilk.
Adalet getiriyor.
Gelin arkadaş ya, araba minyonu gitti ama. Hop. Aa.
Demasya için.
Hep Q'ya vermemin sebebi, hep Q'yu fulllememin sebebi e, yaptığımız Q e, kuleye de hasar veriyor. Onun için
Demasya tek yürek olduğu ilerliyor.
heh tamam. Heh. En sonunda geldiler.
Katledildi.
Gel gel gel.
Alçaklığa karşı yok.
Tamam. Gel gel gel. Ben büyük ihtimal, büyük ihtimalle öleceğim ama neyse. Hafiften jump button. Kaçma kaçma, gel buraya. Ezreal'cim ne haber?
Bir rakip katledildi.
Ne haber? Kaçarsın yani.
Demasya'nın kudretine tanık olacaklar.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Best taktik ever. Minyon kesmek için.
Sahip olduğum güce inan.
Şu ara, arada bir minyon var, onu kesemiyorum. Hadi. Heh. Woohoo. Bir dakika, benim canım yok.
En büyük düşmanımız.
Öldüm mü? Ölmedim, güzel. Ama olmaz ki böyle, iki kişi birden geliyor.
Alçaklar hesabını verecek.
Yok, Ezreal'ın canı full.
Seriye bağladı.
Boş ver be.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Ezreal beni keser ya. Çok rahat keser.
Bir rakip katledildi.
Ben de ona kesebilirim.
Katledildi.
Evet. Yaşasın.
Aman vermiyor.
Şey nerede Alistar?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha ultiyi açtık. Evet, daha rahat keseceğiz şimdi. Herkesi.
Seriye bağladı.
Güzel.
İkide iki.
Böyle öldürürler işte. Lan arabayı kaçırmasaydım. Kim uğraşacak minyonları kesmeye ya. O bir dakika. Oha sen nereye geldin buraya? Kaç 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 kaç. Lan git buradan dedim. Git lan buradan.
Geleceği cesaretimizle şekillendiriyoruz.
Ee, şimdi E mi Q mu Q. Ya bak tam Q'ya attım geldiniz.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Ayıp ya. O Ezreal kardeşim ne haber?
Ezip geçiyor.
Sıra sende. Alistar, aa minyonlar çok vuruyor. Bir kere bile base atmadım yey.
Durdurulamıyor.
Woohoo.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor.
Ne saldırmıyor Ezreal. Aha, aha Alistar'la saldıracak. Hadi ulti on saniye. Hadi ulti on saniye. Kimin umurunda? Ben keserim.
Destan yazdı.
Sıra sende.
İkide iki.
<laughs> Bakalım öbürlerinin level'ları A beş. Ha ben sekiz level'ım. Ben hızlı kasılıyorum ya. Ama tabii öyle artistik taslamaya gerek yok. Çünkü ya en düşük botta oynuyoruz. Ya baş baş baş. Neyse keserim, sorun yok.
Neyse, ulti kullansaydım orada keserdim de. Ama değmezdi.
Sihirlerin bağlantısı
Lan ulti atıyordum.
Cesur ve adil ol.
Heh be, sonunda araba minyonu aldık. Ben şu minyonları kesmeye çalışacağım bir. Bu minyonlar izin vermiyor işte.
Hazırda bekliyorum.
Heh. Ya abi bak.
Bir rakip katledildi.
Güzel, dokuz level olduk. on level olunca gideceğim base'e. Baya para birikmiştir çünkü. Keser miyim? Keserim bence.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Güzel. Hop. Hop.
Korkmayın, geliyorum.
Ya. Neyse.
Sihirler tekrar bağlandı.
Hadi. Hop. Canım çok az. Bu arada ben on level olmuşum. O paramız bayağı birikmiş. <laughs> O bayağı birikmiş yalnız. Bak şunu, şu lazım. Karabaltayı da alacağım. Başka ne almam gerekiyor? Bak şu, evet bu da lazım. Sonra kanı susamış alırım.
Demasya için.
Buraya kadar.
Garen ne bu botta bayağı kasılıyorsun.
Geleceği cesaretimizle
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dra'ya gidin diyor. Bottayız, ne drası ya?
Destan yazdı.
İkide iki.
ikide iki. Hem gördüğünüz gibi E, A yok Q.
Seriye bağladı.
Ondan sonra tabii E fullleyeceksiniz. Çünkü minyonları kesmekte de yardımcı oluyor. Gidip şimdi siz W fullersiniz.
Ne uğruna savaştığımızı asla unutma.
Hemen W de vereyim ha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Tabii ki de ultiyi güçlendireceğiz.
Aman vermiyor. Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Tamam biter ya. Oyun biter. Oyun çok çok biter yalnız. Gel gel gel. Gelme gelme. <laughs>
Kendini aştı.
Hadi. Hadi. Bak Ezreal saldırmıyor işte bana. Şu kuleye de çok vuruyor ha. Allah Allah, bana niye saldırıyorsunuz acaba? Birazcık ge- geleyim geleyim kuleye çık kaçmasınlar diye şöyle yapıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gel kaçma kaçma. Gel kaçma, ne yapıyorsun?
Destan yazdı.
Ya sen.
Destan yazdı.
Hadi gel gel.
Destan yazdı.
Güzel.
Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aa, hepsi orada neredeyse. Tamam, ben burayı rahat alırım.
Cesaretimizi asla kıramazlar.
Gel gel Galio. Bir kule bir kule yıktırmadınız. Aman. Hadi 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 hadi. Öl.
Destan yazdı.
Güzel.
Durdurulamıyor.
Güzel.
Topraklarımızı korumak için.
Bir dakika ben... Aa ben Q'ya verdim. Ya. Q'ya bastım ama neyse.
Bir rakip
Önemli değil o kadar da. Tamam. Şimdi ayrılabiliriz artık. Evet.
buraya kadar.
Hemen şurada bir E açayım. Keseyim hepsini.
Adalet getiriyorum.
Ultim hazır. Ya. Sorun değil. Hadi. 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 Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Rice kesemez, Rice kesemez beni de.
Dünya umuda muhtaç.
Kaçmasın diye hadi. Gel gel yaklaş bana. Şimdi gel bakalım kaçabiliyor musun?
Destan yazdı. Bir rakip katledildi.
Tam artık W'ye veriyoruz.
Bir rakip katledildi.
Abi inanmıyorum, dokuz level on üç. Lan. Neyse.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yay. Yiyorsa çıkın. Yiyorsa çıkın lan. Ha yemedi değil mi? Yemedi. Aa yemezler. Mabusyo. No.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ya kaşınıyorsun sen.
Destan yazdı.
Haklıyız. Kazanacağız.
Az daha ölüyordum ben şurada. Yok öyle.
Bir rakip katledildi.
Öyle. Abi lan.
Katledildi.
Nope. Güzel.
Ölüyordum az daha var ya.
Katledildi.
Ha tamam. Şu dev minyon olduğu sürece kesebiliriz artık burayı da. Olmuyor böyle ya. İkisini de mi öldürdü? Onu ben öldürecektim.
İkide iki. Üçte üç.
Yayı çaldım.
Katliam. Takımın bir kuleyi
Tamam G G. Uğraşmayın, hiç uğraşmayın onlarla.
Destan yazdı.
<laughs> Yattım, şu cana bak, şu cana bak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, ikinci videoda yine aynı zorlukta başka bir karakterde oynayacağım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.